Merhaba arkadaşlar. Bugün bir takipçimizin isteği üzerine Real Madrid gelirse gideceğiz ve Messi'nin kariyeriyle yarışacağız. Çok zor bir video olacak. Hemen başlayalım. İlk takımımız kim olacak bakalım.
Daha.
Genk oldu. Belçika Ligi'nin iddialı takımlarından. Hemen şöyle İngiltere'ye gideceğim arkadaşlar.
Hmm, iddia.
Ee, İspanya'ya gidene kadar bayağı yükselmek için takım değiştireceğim.
İngiltere o. Hı hı.
Hadi bakalım şöyle güçlü bir takım gelse de gitsek ya hemen. İspanya'ya bir demir atmamız lazım. Atletico, Real, Barça üçünden birinden. Ama İngiltere Ligi'nde kalacağız gibi gözüküyor. Osasuna'ya gidip bir İspanya'ya adım atalım arkadaşlar. Belki orada Barcelona, Real Madrid'in
Tamam atayım. Tıp attım.
gözüne çarparız. Bakalım.
Hı.
Yok arkadaşlar. Osasuna'yla bitti gibi. Bununla da Messi'yi geçmek imkansıza yakın. En sonunda Atletico Bilbao'ya gidelim.
Hmm.
Kariyerin sonunda da zaten çok zor gibi duruyor.
Yani Messi'yi yendik mi?
Şimdi birazdan istatistikler gelecek. Zaten çok çok altında kalacağımızı düşünüyorum. Bakalım hemen. altı yüz kırk maça çıkmışız.
Kanka o kırmızı şey ne?
Kaç asist yapmış? O kalecilerle ilgili elli altı <laughs> asist, rezil bir asistimiz var. Golümüz yedi yüz, gene Messi'den yüz küsur az olsun.
Oo, oh, yok artık.
Sarı kartlar önemli değil. Lig önemli ama Sevilla Crystal Palace'la da ligi çok kazanabilir miyiz?
on dört mü?
İki kere kazanmışız.
Oy.
Şampiyonlar Ligi'ni alamayacağız belliydi. Dünya Kupası bir kere almışız.
Ne yapsa? Bir. Güzel güzel.
Ballon d'Or'u aldık mı acaba?
Mesela bir.
Ballon d'Or'u da almışız. <laughs> Tek yapabildiğimiz.
Yes. En azından Ballon d'Or'la şey aldık değil mi?
Evet, ona sevinelim.
Yes. Alkışlıyoruz. Yes.
Ee, başka bir futbolcuyla karşılaşmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Hı hı.
İyi günler.